Mahmut Övür, Kemalcilerle Ekremcilerin medya savaşı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu görmezden gelse de, daha doğrusu görünmesini istemese de İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu ile arasındaki kavga giderek büyüyor. Kılıçdaroğlu her ne kadar başkanlar görevini yapsın veya İstanbul'u kaybetmeyi göze alamayız dese de İmamoğlu dinlemiyor ve bildiğini okumaya devam ediyor. Sadece o da değil, onu destekleyenler de öyle yapıyor. Bu açıdan özellikle medyada büyük bir kavga yaşanıyor. Bu kavga öyle gizli saklı da değil, adını da bizzat kendileri koydu. Kemalciler, Ekremciler. Bu fotoğrafı en net biçimde muhalefeti destekleyen, kimi içeriden, kimi dışarıdan fonlanan solcu laik medyada görüyoruz. Gazeteci Murat Sabuncu, endişem var diyerek şöyle bir tespit yapıyor. Parti içinde Cumhurbaşkanı adaylığı için Kemalciler, Ekremciler diye bir ayrım olmaya, hatta büyümeye başladı. Genel merkezde, il örgütlerinde, belediyelerde. Gazeteci kaygısını da şöyle özetliyor. Kemal Bey aday olur, genel başkanlıktan ayrılırsa genel başkanlık yarışı başlar ve Cumhurbaşkanlığı seçimi riske girer. Kısaca Kemal Bey'e aday olma diyor. Gördüğünüz gibi artık medyamız yok diye ağlaşmıyorlar, medya üzerinden kavga ediyorlar. Bu konuda Ekremcilerin Kemalcilere fark attığını da söylemeliyim. Çünkü İ B B alındıktan sonra İmamoğlu medyayı ele geçirmek ve yeni medya mecraları oluşturmak için harekete geçti. Hatta şehrin arıtma sistemiyle depreme hazırlıkla uğraşmak yerine İstanbul'un kaynaklarını pervasızca tanıtım ve medya için kullandı. AK Parti İ B B Grup Başkan Vekili Tevfik Göksu'nun feryadının nedeni de buydu. Reklama para var ama dönüşüme yok. Bu bir strateji, bu stratejiyi de İmamoğlu'nun medya ekibi Murat Ongun, Şükrü Küçükşahin ve Soner Yalçın yürütüyor. Ekip İmamoğlu'nun desteklenmesini her şeyden daha önde tutuyor. Bunun için de televizyonlara, gazetelere, haber sitelerine, sosyal medya mecralarına inanılmaz kaynak aktarılıyor. Aslında Kılıçdaroğlu da Erdoğan Toprak, Tuncay Özkan ve Halk T V üzerinden benzer bir strateji izledi. Hatta ciddi paralar harcandığını bizzat Kılıçdaroğlu'nun avukatı C H P'den ayrılıp Muharrem İnce'nin partisine gitti, Mustafa Kemal Çiçek açıklamıştı. Son üç yılda sorumsuzca harcanan altı yüz elli milyonun önemli bir kısmının kime, hangi yayın organlarına, anket araştırma şirketlerine verildiğini soramamak, siyasi ahlaksızlığın ve vicdanlığın tam da kendisidir. Ancak Kılıçdaroğlu'nun çabası bir işe yaramadı ki bugünlerde fondaş medya büyük oranda onu değil İmamoğlu'nu destekliyor. Sözcü, Fox T V, T L bir, Oda T V, daha ilginci Halk T V ve programcıları açık açık İmamoğlu'nun aday olmasını istiyor.
Tabii bunlara Zülfü Livaneli gibi açık destek veren sanatçıları da eklemek gerekiyor. Kılıçdaroğlu'na ise kısmen K R T televizyonu ve Barış Yarkadaş gibi bir iki gazeteci dışında pek destek veren yok. Bu ikili arasında şimdi ciddi bir Cumhuriyet Gazetesi kavgası da yaşanıyor. Gerçi İmamoğlu oraya da destek veriyor ama gazete henüz açık tavır koymuş değil. Ancak Mine Kırıkkanat gibi Kılıçdaroğlu'na dosyası var diye aba altından sopa gösteren yazarları da giderek artıyor. Medya kavgasını İmamoğlu'nun kazandığı çok açık. Ama karşısında hafife alınmayacak, C H P gibi köklü bir partinin genetiğini bozan, güçlü aktörlerini bile devre dışı bırakan bir Kılıçdaroğlu var. Küresel güç merkezleri devreye girmezse onu atlatmak hiç kolay olmayacak. Mine Kırıkkanat o dosyayı neden saklıyor? Millet İttifakı partileri henüz masaya oturmadan nasıl bir kavga çıkacağını kestirmek hiç kolay değil. Ancak daha oraya gelmeden kavganın büyüğü C H P'de yaşanıyor ve birkaç gün önce yazdığım gibi Kemalcilerle Ekremciler arasında medyada süren kavga giderek daha da büyüyecek. Birileri kraldan çok kralcılık adına iktidar medyasını suçluyor ama bu doğru değil. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu arasında biz istesek de istemesek de bir kavga var ve bu kavgada onlar adına fonlanan medya üzerinden yürüyor. Bu da öyle gizli saklı değil, açık açık yapılıyor. Bir taraf Kılıçdaroğlu adaylığı hak etti derken, öteki taraf Kılıçdaroğlu kazanamaz, İmamoğlu kazanır diyor, kavga da buradan çıkıyor. Zaten olmayan bir şeyi dışarıdan birileri ne kadar yazarsa yazsın etkileyemez. Ama içeriden birileri ateş olmayan yerden duman çıkmaz misali bazı şeyleri açık açık veya şifreli söylerse bunu da kimse görmezden gelemez. Yeri gelince kimlere İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden telefonlar açıldığını, neler vaat edildiğini de yazarız ama önce kamuoyunun bildiği bir gerçeğe dikkat çekelim. Cumhuriyet Gazetesi'nin zaman zaman yaptığı çıkışlar ve ötekileştirici dili nedeniyle terbiye sınırlarını zorlayan bir yazarı var. Mine Kırıkkanat. Kavgayı Ekremciler çıkarıyor. Hatırlar mısınız bilmem, bu hanımefendi geçen yılın sonlarında çıktığı bir televizyonda C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ile ilgili çarpıcı bir açıklama yaptı, şöyle diyordu. Bakın ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü başım derde girebilir, benim başım da kıymetli. Kılıçdaroğlu ve ekibi hakkında çok kapsamlı bir dosya var. Çok can alıcı bir dosya, çok yakıcı bir dosya. Bu dosya yandaş basının elinde, bende de var ama yandaş basın çıkaracak normal olarak öyle söylendi bana. Güler misin, ağlar mısın? O günlerde çıktığım birkaç televizyonda sordum, bir gazeteci elinde dosya varsa bunu neden açıklamaz?
Kıymetli başım derde girer diye şunu diyebilir mi? Bende de var ama yandaş basın çıkaracak normal olarak öyle söylendi bana. Utanç verici bir şey. Kim söyledi normal olarak yandaş basın çıkaracak diye? Hadi fondaş demeyelim, bir gazeteci böyle bir gerekçe öne sürebilir mi? İşin daha rezil boyutu bundan sonra söylediklerinde. Kırık Kanat o dosyayla neyin amaçlandığını da şöyle anlatıyordu. Şu anda yandaş basın o dosyayı kullanmıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü Tayyip Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan daha iyi bir ana muhalefet partisi lideri bulamaz. C H P'den daha iyi, daha kolay, daha soft, daha yumuşak, daha suya götürecek, susuz getirecek bir parti bulamaz. Burada duruyorum. Durduğun hatta devam et, edemezsin çünkü hesapçısın. Şimdi Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını, İmamoğlu'nun kazanacağını açıklarsa pişmiş aşa su katacağını düşünüyor. Ama ima etmekten de vazgeçemiyor. İşte C H P içerisindeki kavgayı bunlar duyuruyor, bu çevre böyle bir kafa yapısına sahip. Sanki son altmış ya da son yirmi yıldır C H P'nin başında hep Kılıçdaroğlu vardı ve o kolay lokma olduğu için Başkan Erdoğan kazanıyordu. Oysa sorun kolay lokma isimlerde değil, aydınından siyasetçisine, tek tipçi, statükocu, değişmeyen kafa yapısına sahip olmakla ilgili. Yani NATO kafa, NATO mermer. Mahmut Övür. Serkan Fıçıcı. Kılıçdaroğlu'nun son dansı. Muhalefetteki sen-ben kavgası tüm dengeleri sarsabilecek bir sürecin fitilini ateşlemek üzere. Neden? Çünkü C H P karpuz gibi ortadan ikiye bölünmüş durumda. Nasıl? Bir yanda Ekremciler, diğer yanda Kemalciler. İşler kızışıyor. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu arasındaki adaylık yarışı kavgaya dönüştü. Kimin eli daha güçlü? İmamoğlu'nun. Niye? Kılıçdaroğlu'nu İYİ Parti, Saadet Partisi ve diğer vagon partiler istemiyor. İşin komik tarafı C H P bile desteklemiyor. İmamoğlu, Akşener'in gücünü arkasına almış durumda. İ B B'den akan paralar sayesinde C H P medyasını da büyük ölçüde kontrol ediyor. Kılıçdaroğlu aday olmaya çalışırken bir kaset ve birkaç manşet sayesinde oturduğu C H P Genel Başkanlığı koltuğunu kaybedebilir. Adaylığını ilan edip C H P'den istifa ettiği an emekli memur sıfatıyla yetinmek durumunda kalabilir. Sebep? Çünkü parti tüzüğüne göre genel başkan ayrılınca kırk beş gün içinde yeni genel başkan seçilmek zorunda. Yani Kılıçdaroğlu adayım dediğiyle kalabilir. Kendisini aday zannederken bir de bakmış muhalefet yeni bir ismi daha çıkarmış ortaya. Aslında kendi kuyusunu kendi elleriyle kazdı Kılıçdaroğlu. Seçim kazanabilmek için C H P'siz C H P formülüne sarıldı. Millet çoğunluğundaki C H P alerjisini bu yöntemle aşabileceğini düşündü. C H P ile uzaktan yakından ilişkisi bulunmayan isimleri ön plana çıkardı. Şimdi o isimler partiyi ele geçirmek üzere.
Genel merkezdeki çelik çekirdek telaşlı. C H P'nin içine düştüğü durumun farkındalar. Son günlerde laiklik hassasiyetlerini kaşıma gayretleri bu yüzden. Hesapta C H P'yi fabrika ayarlarına döndürüp doku uyuşmazlığı olan isimleri kenara itecekler, tutmaz. C H P'de doku mu kaldı, geçmiş olsun, bu saatten sonra ne yapsalar boş. Sadece Kılıçdaroğlu değil, etrafındaki malum tipler açısından da yolun sonu görünüyor. Serkan Fıçıcı.